Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlarınıza taşıyacağız. Bu akşam ilk olarak heyelanlarla başlayacağız. Malum Ordu yağışın bol olmasıyla birlikte, toprağın da yağışa doymasıyla birlikte çok sıklıkla heyelanın meydana geldi. Hatta zaman zaman can kayıplarının da yaşandığı bir il. Neden? Çünkü toprak yağışa doygun, yağışlar devam edince de heyelan, su baskınları olmakta. İl AFAD Müdürlüğü rakamları paylaştı ve iki bin yirmi dört yılının ilk on ayında Ordu'da yüz otuz yedi heyelan meydana geldi.
Ordu'da en çok meydana gelen afet türü heyelanlardır. Şehrin birçok noktasında hayatı olumsuz etkileyen, mahallelerin yerlerini değiştiren heyelanlar nedeniyle bugüne kadar birçok insan yerinden yurdundan oldu. iki bin yirmi dört yılında da Ordu'da heyelanlar durmadı. Ordu İl Afet ve Acil Durum Müdürü Ümit Ünal, Ordu'da yaşanan heyelanlarla ilgili Altaş T V'ye konuştu. Ünal, Ordu'da iki bin yirmi dört yılı içinde bugüne kadar yüz otuz yedi heyelan meydana geldiğini söyledi.
İlimizde en çok afet olayı heyelanlardır. Heyelanlarla ilgili yüz otuz yedi tane heyelan afeti meydana gelmiştir. Bunlar genelde eğimi fazla olan yağışlarla beraber arazide sık karşılaştığımız afetlerdendir.
Ordu'da kaya düşmesi, sel, su baskını gibi afetlerin de sıklıkla yaşandığının altını çizen Ünal, bu afetleri önleme çalışmalarının da sürdüğünü belirtti.
Bunun dışında e, ilimizde kaya düşmesi, sel su baskını yaşanmıştır. Gerektiğinde bunlarla ilgili önlem çalışmaları e, yapılmaktadır. İstinat duvarlarımız, e, önleyici diğer e, yapılarla e, ilgili çalışmalarımız devam etmektedir. iki bin yirmi dört yılında e, söylediğim gibi yüz otuz yedi heyelan e, gerçekleşmiştir. E, İyileştirme faaliyetler kapsamında on dört konuta nakil, otuz üç konuta geçici nakil verilmiştir.
Ünal, yaşanan afetlerin ardından devam eden afet konutları çalışmaları hakkında da bilgiler verdi.
İlimizde yaşanan afetlerden sonra vatandaşlarımızın kalıcı konut ihtiyacını karşılamak üzere iki bin yirmi dört yılı içerisinde devam eden yüz on bir konut inşaatı bulunmaktadır. Proje aşamasında altmış iki konut ile kamulaştırma süreci devam eden yüz yirmi iki konutluk çalışmaları mevcuttur.
Toprak Mahsulleri Ofisi bir yandan fındık almaya, diğer yandan da aldığı fındıkların ücretini ödemeye devam ediyor. Hatırlarsınız sezon başında alınan fındıkların ücreti kırk beş gün içerisinde ödenecek ibaresi vardı yapılan açıklamada ama hep daha kısa süre içerisinde T M O tarafından ödemeler yapıldı. Son olarak on beş Ekim tarihine kadar fındığını T M O'ya teslim eden üreticilerin paraları hesaplarına yattı.
Toprak Mahsulleri Ofisi iki bin yirmi dört yılı fındık alım kampanyasında üreticilerin ürün bedellerini hesaplarına yatırmaya devam ediyor. Fındık üreticisinin kurtarıcı kurumu haline gelen Toprak Mahsulleri Ofisi fındık alımlarını sürdürüyor. Ordu'da birçok noktada fındık alımı yapan T M O serbest piyasada bir türlü istenilen seviyeye yükselmeyen fiyatlar karşısında her geçen gün daha çok ilgi görüyor. Bir yandan fındık alımı yapan T M O, bir yandan da üreticiden satın aldığı fındığın parasını en kısa sürede üreticilerin hesaplarına yatırıyor. Kurumdan yapılan son açıklamada on beş Ekim iki bin yirmi dört tarihine kadar T M O'ya teslim edilen fındık ürünlerinin bedellerinin üreticilerin hesaplarına aktarıldığı belirtildi. T M O yetkilileri ödemelerin sorunsuz bir şekilde üreticilere ulaştırıldığını vurgularken ödeme yapılan üreticilerin S M S yoluyla bilgilendirildiğini ifade etti. T M O ödemelerin periyodik olarak devam edeceğini bildirdi.
T M O'da tablo bu şekilde, serbest piyasada ise fındık yükselmeye devam etmekte. yüz yirmi dört lira bandına kadar yükseldi fındık. İnşallah kısa süre içerisinde T M O'yu geçer, yüz elli iki yüz lira doğru tırmanışını devam ettirir diye temenni ettiriyoruz ama her zaman ifade ettiğimiz gibi olan maalesef ürününü önceden elinde çıkartmak zorunda olan T M O'yu beklemeyen ve acil e, para ihtiyacı olup ürününü paraya dönüştüren vatandaşlarımıza olmakta. Şimdi Ordu'da sağlıklı ormanların artması bahanesiyle bir uygulama başlatılacak. Çok da güzel bir uygulama aslında. Mesudiye ilçesinde bir mahallede başlayacak bu uygulama. Vatandaşlardan kozalak toplanması istenecek ve o kozalaklar para karşılığı satın alınacak. Kozalakların tohumu çıkartılacak ve tekrar ücretle birlikte üreticilere verilip ağaç dikmeleri sağlanacak.
Ordu'da fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönüşecek. Ordu Orman İşletme Müdürlüğü bazı şefliklerde başlatılan projeyle ormanlarda çam kozalakları toplanacak. Bu kapsamda ilk çalışma Mesudiye'nin Üç Yol Mahallesi'nde başladı. Orman İşletme Şefliği ekipleri mahalle sakinlerini ziyaret ederek çalışmayı anlattı. Vatandaşlar yeni ormanların hazırlanması için ormandan yaklaşık on beş ton yaş sarı çam kozalağı toplayacak. Bu kozalaklar Ordu'daki Fidanlık Müdürlüğü'nün özel olarak ısıtılan hangarında bulunan ızgaralar üzerinde kurumaya bırakılacak. Yavaş yavaş kuruyan kozalaklardan dökülen tohumlar siyah fidan tüplerine ekilecek.
Sonra bahara doğru bu tohumlardan fidan elde edilecek. Bu fidanlar da ormana daha önceden saha hazırlığı yapılan yerlere yine vatandaşlarımız tarafından ücreti karşılığında dikilecek. Vatandaşlar kozalakları da ücreti karşılığında toplayacak. Projenin uygulama amacı ise aynı mahalle ve aynı rakımdan toplanan tohumların aynı mahalle ve rakıma dikildiğinde tutma oranının daha yüksek olması, çalışmanın önümüzdeki dönemlerde diğer mahallelerde yapılması planlanıyor.
Hatırlarsınız, okula uyum haftasında bir öğrencimiz okulun beden eğitimi öğretmeni Banu Kaya'nın arabasıyla manevra yaptığı sırada arabanın altına kalarak hayatını kaybetmişti. O öğretmen bugün dördüncü kez hakim karşısına çıktı ve cezası da belli oldu. Okulun beden eğitimi öğretmeni için dört yıl beş ay on gün hapis cezası verildi. Ordu'da merakla takip edilen ve sonucu ne olacağı merak edilen bir davaydı. Hakim kararını verdi. O öğretmene dört yıl beş ay on gün hapis cezası verildi. Devam ediyoruz. Ordu'nun dış ticaret rakamları belli oldu. Rakamlar gülümsetti çünkü tebessüm bıraktı yüzlerde. Güzel rakamlar. Geçtiğimiz yıla göre dış ticaret fazlamız, yani yaptığımız ihracat rakamı yüzde kırk yedi büyüdü.
Ordu'nun dış ticaret verileri açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu ve Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle hazırlanan geçici dış ticaret verileri, Ordu'nun iki bin yirmi dört yılı Ocak-Eylül dönemindeki ihracat performansını gözler önüne serdi. İhracat geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yüzde kırk yedi artış göstererek üç yüz yedi milyon kırk bir bin dolara ulaştı. Eylül ayında ise ihracat kırk dört milyon üç yüz seksen sekiz bin dolar olarak gerçekleşti. İthalat açısından Ordu'da iki bin yirmi dört yılının Ocak-Eylül döneminde toplam elli bir milyon yüz doksan dört bin dolar ithalat yapıldı. Eylül ayı itibariyle ithalat rakamı ise beş milyon yüz altı bin dolar olarak kaydedildi. Genel ticaret verileri göz önüne alındığında Türkiye'nin Eylül iki bin yirmi dörtteki ihracatı yüzde bir virgül dokuz azalarak yirmi bir milyar dokuz yüz seksen yedi milyon dolara, ithalatı ise yüzde bir virgül dört azalarak yirmi yedi milyar yüz on altı milyon dolara geriledi. Ordu'da en fazla ihracat yapılan ürün grupları arasında fındığın da yer aldığı sert kabuklu meyveler iki bin yirmi dört yılı içinde toplam dört milyar iki yüz yetmiş iki milyon dolarlık ihracat kaydetti.
Geçtiğimiz gün bültenimizi taşımıştık. Bir problem var Türkiye genelinde. Ordu'da Ordum Kart, baş İstanbul'da İstanbul Kart. Her ilin kendi kartı var toplu taşıma sisteminde ve vatandaşlar da seyahat ettiklerinde bu durumdan muzdarip oluyordu. Bakanlık bir çalışma başlatmıştı. Tüm kartların bir kart altında birleşmesi için ve on sekiz pilot ilde uygulanacağını sizlerin ekranlarınıza getirmiştik. Bugün Bakan Abdülkadir Uraloğlu konuyla alakalı konuştu ve Türkiye'm Kart uygulamasını bir an önce hayata geçirmek istediklerini söyledi.
Bakan Uraloğlu'ndan Türkiye Kartı açıklaması. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu meclise gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bakan Uraloğlu seksen bir ilde uygulanması planlanan Türkiye Kart uygulamasına ilişkin açıklamalar yaparak halihazırda kullanılan tüm toplu taşıma kartlarını tek bir kartta birleştirmeyi istediklerini belirtti.
Kart var. Bunları birleştirelim istiyoruz. P T T'nin bu uygulaması var ve bunu yaygınlaştırmaya başladık. Bundan sonra da inşallah onu daha da yaygınlaştıracağız. Tabii tabii şu an, şu an devam ediyor. Kaç tane elimizde devam eden illerimiz var. Bazı otoparklar, milli parklar var. İnşallah yaygınlaştıracağız. Hani tek bir kart olmuş olacak Türkiye'nin her tarafında. Hedefimiz o.
Tek kartla bütün toplu ulaşımlardan da yararlanabilecek mi vatan?
Kesinlikle. Tam da bunu yaptı. Aynı zamanda istenirse kredi kartı olarak vesaire de kullanılabilecek.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Boztepe'ye ulaşıma sağlayan eski yolda taş duvar çalışması başlattı.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in öncülüğünde hayata geçirilen yatırımlarla şahlanan şehrin misafir odası Boztepe'ye alternatif ulaşım sağlayan yolda modern ve uzun ömürlü bir yapıya kavuşturuluyor. Ekipler yaz mevsiminde sıcak asfalt çalışması başlattığı dört kilometrelik eski Boztepe yolunu gerçekleştirilen taş duvar çalışmasıyla da koruma altına alıyor. Taşbaşı Mahallesi, Kiraz Limanı Mahallesi, Nizamettin Mahallesi ve yüz yirmi iki yüz yirmi üç nolu sokaklara hitap eden dört kilometrelik güzergahta menfez, içme suyu, yağmur suyu, kanalizasyon hattı ve sanat yapıları çalışmasını tamamlayan ekipler beş yüz metrelik kısımda sıcak asfalt çalışması yaptı. Sanat yapısı çalışmasının ardından ekipler yolda asfalt çalışmalarına devam edecek. Altınordu Kiraz Limanı Mahallesi Muhtarı Fikret Güneytepe yapılan hizmetler için Başkan Güler ve ekibine teşekkür etti.
Turistik bölgemiz Boztepe'ye çıkabilmek için bu yol ilk yol. Ve bu yolda doğa burada, yeşillik burada. Yani kestane çiçeği kokusu burada, akasya kokusu burada, yabani hayvanlar burada. Yani eğer Boztepe'ye çıkılacaksa bu yol şehrimize gelen misafirler için daha güzel ve şehirde şehir manzarası var. Teleferiğin karaya en yakın geçtiği bölge. Tabii ki yapılan çalışmadan da memnunuz. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum Sayın Belediye Başkanımıza.
Öte yandan Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmalarla Ordu turizminin gözbebeği olan Boztepe modern ve model bir görünüm kazandı.
Altınordu Belediyesi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında anlamlı bir, güzel bir konsere imza attı. Ünlü şarkıcı Emre Fel Ordulularla buluştu. Ordu'da on binler unutulmaz bir gece yaşadı.
Milli bayramların coşkusuna coşku katan Altınordu Belediyesi unutulmaz bir etkinliğin de altına imza attı. Cumhuriyet'in yüz birinci yıl dönümüne Cumhuriyet ve gençlik temasıyla sıra dışı bir konser düzenleyen Altınordu Belediyesi, Can Evim, Naçar gibi şarkılarıyla gönüllere tat kuran ünlü sanatçı Emre Fel'i Ordularla buluşturdu. Akyazı Sahili ücretsiz otopark alanında düzenlenen konsere Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe'nin yanı sıra binlerce kişi katıldı.
Bir gün göçtü gitti, inanamadım.
Konuşma yapmak için sahneye davet edilen Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe, coşkulu kalabalığa yaptığı konuşmada milli bayramlarda coşkuyu her yıl artırarak devam ettireceklerini söyledi.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşı, yüz birinci yılı kutlu olsun. Bizlere cennet gibi bir ülke bırakan Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere kahraman şehitlerimizi, gazilerimizi bir kez daha minnetle, rahmetle ve şükranla anıyorum.
Sahnede ordulara seslenen Emre Fel ise yaptığım en güzel konserdi dedi.
Bugün iyi ki buradaydınız. Bizleri yalnız bırakmadınız. Muhteşem bir gece yaşattınız. Umarım aynı duyguları biz de sizlere yaşatmışızdır. Muhtemelen bu zamana kadar yaptığım en iyi konserdi. Müthiştiniz. Harikaydınız.
Konsere katılan vatandaşlar da Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe'ye konserden dolayı teşekkür etti.
Çok mutluyuz. Buradan çok teşekkür ediyoruz Ulaş Tepe'ye. Bence harika bir etkinlik. Cumhuriyet'in yüz birinci yılına yakıştığını düşünüyorum. Güzel bir etkinlik oldu.
Çok güzel. Saatler önce geldik en önde kalmak için zevkle izliyoruz.
Çok beğendim konseri. Bence güzel gayet. Teşekkürler.
Çok güzel, mükemmel. Emre Fel için geldik zaten. Çok teşekkür ediyoruz.
Ordu Kayak Kulübü'nde kongre heyecanı vardı. Kongre öncesinde mevcut başkan iş insanı Cem Şenocak aday olmadı yoğun iş temposu nedeniyle Başkan Fevzi Turan seçildi. Fakat Cem Şenocak kulübün onursal başkanı seçilerek Ordu Kayak Kulübü'nün onursal başkanı olma ünvanını aldı. Ve kongrede yaptığı açıklamada da Çambaşı'nı bölgenin bir cazibe merkezi haline getirdiklerini ifade etti. Tabii ki sadece kayak kulübü değil, Cem Bey'in e, Çambaşı Yatırım A Ş ile birlikte bölgeye kazandırdığı otel, gerek gönderişte yapılması planlanan yeni pist olmak üzere Çambaşı'nın emekleri büyük. Biz de hem Ordu turizmine hem de Çambaşı'na verdiği destekler nedeniyle Onursal Başkanı'na, Kayak Kulübü'nün Onursal Başkanı Cem Şenocak'a teşekkür ediyoruz. Sıradaki haberle devam edelim.
Bugün Nüfus Müdürlüğü'nde toplantı gerçekleştirildi. Artık hep ötelemiştik, hatırlarsınız uzun yıllardır otuz bir Aralık son tarih, gelecek yıl son tarih diye. Gerçekten bu otuz bir Aralık son tarih. İlimizde kayda değer miktarda hem nüfus cüzdanını yenilemeyen hem de ehliyetini nüfus cüzdanına geçirmeyen vatandaşlarımız var. Hal böyle olunca da Nüfus Müdürlüğü'nde bir toplantı yapıldı ve yapılan toplantıda ilimizde ehliyetleri olsun, nüfus cüzdanlarını olsun yenilemeyen vatandaşlarımızın sayısının minimuma düşürülmesi istendi.
Ordu İl Nüfus Müdürlüğü'nde dört ayda bir gerçekleştirilen yıllık toplantıların üçüncüsü gerçekleştirildi. Toplantıya Ordu İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürü Yusuf Mercan ve on dokuz İlçe Nüfus Müdürü katıldı. Toplantının ana gündem maddesinde kimlik ve ehliyet kartlarının yenileme işlemi vardı.
Biliyorsunuz yıl sonu geldi. Bugünden sonra kırk üç gün mesaimiz var. yetmiş üç bin beş yüz elli iki sürücü belgesi ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı almayanlar sayısı kaldı. Yaklaşık bizim elli masamız var. Bu elli masada bu sayıyı kırk üç günde eriteceğiz arkadaşlar. Bunun bugün planlamasını yapacağız, değerlendirmesini yapacağız. otuz bir Aralık mesai bitiminde bu sayıları minimum seviyeye düşürmüş olacağız. Bugünkü toplantımızın gündem konusu, değerlendirme konusu budur.
Ordu İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürü Yusuf Mercan toplantıda kimlik ve ehliyette kaç vatandaşın henüz işlemlerini gerçekleştirmediğinin verisini açıkladı.
Kimlikte otuz iki bin yüz altmış dokuz Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı almayan sayısı mevcut. Sürücü belgesinde ise kırk bir bin üç yüz seksen dört. iki bin on altı yılı öncesi sürücü belgesi taşıyan Ordulu vatandaşlarımız var. Her ilçemiz bundan sonra pazartesi ilçesine gittiğinde her mahalle mahalle hangi mahallede kaç kimlik kalmış, kaç sürücü belgesi kalmış, bunların envanterleri hazır Mernis'te malumunuz üzere. Muhtarlarımızla işbirliği içerisinde, kaymakamlarımızla, diğer paydaş kurumlarımızla işbirliği içerisinde bu çalışmayı yapacağız.
Müdür Mercan otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar il ve ilçe müdürlükleri olarak yapacakları çalışmalarla yenilenmeyen kartları minimum seviyeye düşürmeyi hedeflediklerini söyledi.
Herkes farklı bir yöntemle çalışabilir. Her mahalleye bir gün verebilirsiniz. Muhtarlarla istişare halinde otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar kimlik olsun, sürücü belgesi olsun minimum seviyeye düşürerek ordu olarak alnımızın akıyla, başarıyla bu işin içerisinden çıkacağız inşallah arkadaşlar.
Ordu Büyükşehir Belediyesi on dokuz ilçede ulaşımın, ulaşımın konforunu arttırmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Kumru ilçesinde üç buçuk kilometrelik güzergahta sıcak asfalt çalışması başlatmıştı. Bu çalışmalarda da sona yaklaştı.
Kumru'da hummalı çalışma devam ediyor. Kumru ilçe merkezinde çalışan ekipler daha önce vatandaşların yoğun olarak kullandığı Cevat Korkmaz, Abdullah Beyazıt, Pembe Sokak ve Korgan Caddesi'nde sıcak asfalt çalışmalarını tamamlamıştı. Geriye kalan güzergahlardan biri olan yedi yüz metrelik Cemil Hacı Velioğlu sokakta da çalışmaları bitiren ekipler, en son Turgut Özal sokakta da çalışma başlatarak üç buçuk kilometrelik güzergahı konfora kavuşturacak. Kumru ilçe merkezinde yapılan çalışmalarsa vatandaşların yüzünü güldürdü.
Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Bunların da devamını sürekli istiyoruz. Kumru olaraktan hakikaten de çilesi bitmeyen bir yerdi. İnşallah bundan sonra bu sorunlarımızın çözülüp hizmetlerin devamlarını, başarılarını istiyoruz.
Yapılan hizmetten memnun kalan vatandaşlar Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti.
Belediye başkanımızın önderliğinde e, Kumru'ya yapılan hizmetleri görüyoruz. E, elinden geleni yaptığını da görüyoruz. İnşallah daha iyisi olacak. Çok memnunuz. Ha, biraz zahmetli e, oldu. E, vatandaşlar da, komşularımız da biraz zahmet çekti. Zahmetsiz biliyorsunuz hiçbir şey e, güzel olmuyor.
Sayın Bakanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Beyefendi'ye teşekkür ediyorum.
Hakkari'ye uzanacağız ve arıcılık yapmak üzere Hakkari'ye giden Ordulu çiftin dönüş hikayesini ekranlara taşıyacağız.
Ordulu gezgin arıcılar dönüş hazırlıklarına başladı. Sedat ve Kezban Özdemir çifti Ordu'dan gelerek Hakkari'nin yüksek kesimlerinde arıcılık yapıyor. Özdemir çifti havanın soğumasıyla bal hasadını tamamlayıp dönüş hazırlığına başladı. Arıcı Sedat Özdemir yörenin arıcılığa elverişli olması ve insanların yakın ilgisi nedeniyle yıllardır Hakkari'yi tercih ettiklerini söyledi.
Buranın e, balı da, balları kaliteli gördüğünüz üzere. Bu bir karakovan balı. E, saf bal. Arı kendi işlemini kendisi yapıyor, mumlarını kendi örüyor. E, bu şekilde bir ürün. Burada bu bölgede her çeşit bitki var. Yani saymakla bitiremeyiz bunu artık. Gevendir, tüsüdür. Yani bala en lezzetini veren bitkiler var. Doğası temiz. Herhangi bir fabrika yok. Ee, doğada işte kanalizasyonlara dahi kadar hepsi tertemiz. Doğa çok güzel.
Kezban Özdemir ise bu yıl emeklerinin karşılığını aldıklarını belirtti.
İnsanlarla beraberiz. E, köylüyle aynı bir bir köylü gibiyiz yani.
E, emeğimizin karşılığını da alıyoruz. Mevsim de bu sene çok güzel geçti. Artık e, sezonun sonu, gideceğiz bir hafta içinde.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.